Yangın pompasının devreye alınması. Tüm bağlantıları yaptıktan sonra pompaların havalarının sırasıyla alınması gerekir. İlk olarak pilot pompa panosu enerji kablolarını bağlayınız ve pilot pompa panosuna enerji veriniz. Faz koruma rölesi üzerinde yeşil veya mavi ışıklar yanar. Eğer faz koruma rölesinin kırmızı ışıkları yanıyorsa bu faz sırasının ters olduğunu belirtir. Bu ifade pano ekranında kırmızı faz hatası L E D ile ikaz verir. Pilot pompa panosunun enerjisini keserek ana beslemede bağlantılarından herhangi iki fazın yerini değiştiriniz. Pilot pompa panosu üzerindeki anahtarlı butonu on konumuna getiriniz. Ekranın sol kısmındaki yeşil led yanar. Pilot pompa sistemi ayarlanan basınca gelinceye kadar çalışacaktır. Basıncı düşürerek pilot pompanın otomatik olarak devreye girdiğinden emin olunuz. P bir panosunun yük ayırıcısına gelen enerji beslemesini yapınız. Cıvataların iyice sıkıldığından emin olunuz. Panonun ön kısmındaki otomatik manuel butonu manuel konumunda iken sisteme enerji veriniz. Ekranın sağ üst kısmında iki adet yeşil led lamba vardır. Alt kısmındaki sisteme besleme yapıldığını gösterir, üst kısmındaki led ise faz sırası doğru olduğu durumda yanar. Üst kısımdaki led yanmıyorsa ekranda faz sıralama hatası ifadesi yazar. Bu durumda pano enerjisini dağıtım panosundan kesiniz ve herhangi iki fazın yerini değiştiriniz. Sistemi yeniden enerjilendiriniz. Display ekranının sağında bulunan iki yeşil led yandığı zaman sistem çalışmaya hazır demektir. Start butonuna basarak manuel olarak sistemi çalıştırınız. E N on iki bin sekiz yüz kırk beş ve N F P A standardı gereği ana pompalar çalışmaya başlarsa dışarıdan manuel olarak kapatılamaz. Bunu unutmayınız. Pompa talebini ifade eden kırmızı lamba sistem çalışmaya başladıktan sonra basınca geldiğinde yanıp yanıp söner. Bu durumda sistem otomatik modda olsa da stop butonuna basıldığında sistem durur. Sistem manuel modda olduğu zaman ekrandaki kırmızı kilit işaretli lamba yanar. Bu sistemin manuel modda olduğunu ve otomatik olarak çalışmayacağını ifade eder. Ana pompa panosu ekranındaki sinyal işaretlerinden sarı ve kırmızı sinyal lambaları anormal durumları ifade eder. İkaz niteliğindedirler. Alçak veya yüksek şebeke voltajı, alçak veya yüksek frekans gibi. Ana panodaki bütün alarmlar uzaktan izleme panosunda da görsel ve sesli olarak da izlenebilir.
Ana pompaların manuel olarak çalışır durumda olduğu kontrol edildikten sonra sistem otomatik moda alınır ve devreye alma işlemi tamamlanmış olur. Sisteminiz iki elektrikli pompadan oluşuyorsa diğer pompa için de aynı işlem uygulanmalıdır. Sistemde dizel pompa varsa panodaki kilitli anahtarı manuel konumuna alınız ve elli nolu terminali bağlayınız. Sistemde dizel pompa varsa kablo bağlantıları yapıldıktan sonra motor yağı, radyatör su seviyesi ve yakıt seviyesini kontrol edip sonra sistemi manuel olarak çalıştırınız ve durdurunuz. Dizel motoru paneldeki tüm veriler normalse panodaki stop butonuna basılı tutarak durdurunuz. Manuel çalışma esnasında manuel otomatik butonu manuel modda olmalıdır. Start butonuna motor marş yapıp hızlanıncaya kadar üç beş saniye arası basılı tutunuz. Display ekranda devir, yağ basıncı, radyatör su sıcaklığı, yağ sıcaklığı, yakıt seviyesi gibi verilerin ekranda okunduğunu göreceksiniz. Sistemdeki tüm veriler normal olarak gözlemlendikten sonra dizel motoru ekrandaki stop düğmesine basılı tutarak durdurunuz. Ana pompa elektrik panosu manuel modda iken dizel pompa panosunu otomatik moda alınız ve basıncı düşürünüz. Sistemin otomatik olarak sorunsuz çalıştığından emin olduktan sonra sistemi otomatik moda alabilirsiniz. E N on iki bin sekiz yüz kırk beş gereği otomatik olarak çalışan asıl ve yedek pompalar manuel olarak ancak manuel konumda durdurulabilir. Tüm pompaların manuel ve otomatik olarak çalıştığını gördükten sonra panoları otomatik moda alınız. Elektrik ve dizel panolara ait pano kapağı kilitlerini de kilitleyerek anahtarlarını aynı şekilde yetkili kişilere teslim ediniz. Dizel modül panosu üzerinde bulunan Start A ve Start B butonları acil çalıştırma butonlarıdır. Elektronik panelin arızası durumunda manuel olarak çalışmasını sağlamaktadır. Sarı ikaz lambası ise pompanın basınç üretmekte olduğunu gösterir. Arızalar ve giderici işlemler. Stop solenoidi sağlamlık kontrolü. Çalışan dizel motoru durdurmak için otomatik manuel butonunu manuel konuma alınız ve stop butonuna basılı tutunuz. Eğer stop solenoid mekanizması geriye doğru çekmezse solenoid arızalı demektir. Bu durumda mekanizmayı elinizle geriye doğru çekiniz.
Yakıt pompasının havasının alınması. Marşlama işlemi yapıldığı halde dizel motor çalışmazsa pompa hava yapmış olabilir. Yakıt hortumunun pompa bağlantı rakoru gevşetilir. El pompasıyla hortumdan yakıt akıncaya kadar pompalama işlemi yapılır. Yakıt gelince de rakor sıkılır, yeniden marş denemesi yapılır.